Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yanımda arkadaşım var. Allah senin belanı.
Yine reklam çıkıyor bildiğiniz üzere.
Yani
Oyunlarda her yerde oyun. 6.
6.
bölümdeyiz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
İzlediniz ama yine de kaldığımız yer işte.
Abo.
İzlemediniz ama bir şey olmaz. Değil mi kanka?
Evet. Doğru söylüyor Berat.
Berat Bey
<laughs> Abi şuradan asansörden gitsene.
Lan nasıl alacağım? Arkadaşlar şimdi bir çakallık yapacağız.
Ana.
Hop. Çakallık yaptık.
Çok iyi. Çakallık değil de normal oyun.
Yani. Ya şunu bir yerden inemiyor ya. Ben bunu hızlandırayım mı? Bak hızlı gidiyor.
<laughs> Nasıl o?
Normal böyle. Bak hızlı gidiyor.
<laughs>
Aa! Aa!
Kaçta bırakacağım?
Bakalım boss'a gelince. 15'te bırakalım.
Boss çok iyi he.
15'te bırakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar boss çok iyi. Hani boss'u yani en sonuncu çok yani
Çok iyi.
sonuncu bölüm çok zor. O büyük boss'u yenmek çok zor.
Mağara mı?
Hı hı.
Ha evet doğru. Ananı. Oğlum bu nasıl araba lan? Doblo bile değil lan bu.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ve geçiyoruz.
Ay 7. bölümdeyiz.
Ay ben senin.
<laughs>
Lan. Lan kayıtta. Ha kayıttaymış. Kayıtta ananı. Ödüm bir taraflarıma girdi. <laughs> Ödüm koptu. Bak şunu. <laughs>